Yer Karşıyaka Şampiyon Melekler Stadı. Ali Özer yönetiyor mücadeleyi ve Karşıyaka Lefke ile karşı karşıya geliyor. Beyaz formayla Lefke'yi, yeşil formasıyla Karşıyaka'yı izliyorsunuz. Gelişen Karşıyaka hücumu Mehmet Tekin'in vuruşundan sonuç gelmiyor. Ön alan baskısı Kuasi. Kuasi giriyor, yerde kalıyor. Gözler hakemde. İşte pozisyon. Kuasi ile rakibi arasındaki bu mücadele sonuç vermiyor. Penaltı beklentisi sonuçsuz. Bu top ağlarla buluşuyor. yedinci dakika. Siboniza Lungelo Mişali. İşte gol. Herkes ıskalıyor. Savunmada Aykut'a çarpan top Mişali için kolay bir gol. Golden sonra Lefke'nin beraberlik arayışları. Kuasi kafayla indiriyor, zorluyor, bırakıyor, vuruyor ama kalesinde Cenk başarılı. Tebrikler Cenk'e gidiyor. Çalan düdük var. Oyun duruyor. Furkan yerde. Ceza sahası içinde Formi, sonuç yok. Yine Formi'ye doğru Kuasi ve Formi ikilisi yükleniyor. Ama stoperleri Karşıyaka'nın geçit vermiyor. İlk yarı bir sıfır Karşıyaka üstünlüğüyle kapanıyor. Görüntülerimiz maçın ikinci yarısından. Kaleye sert vuruş az farkla dışarıya gitti. Aykut'un kalesindeki tehlike. Kafayla indirilen top iki kule, Formi ve Kuasi ortaya vuruş ve gol. seksen altı dakika bekliyor bu beraberliği Lefke. Karşıyaka yıkılıyor. Kuleleri iş yapıyor ortaya ve topun ağlara gidişi. bir bir. Bu golden üç dakika sonra Kasım Taman skoru bir bire taşıdı. Dikkatle izlemenizi rica ediyorum. Mustafa ortalıyor. Yarım vole ve Lefke coşuyor. üç dakikaya sığan iki gol ve mağlubiyetten galibiyete uzanan bu yolculuğun coşkusu bu. Lefke Karşıyaka önünde deplasmanda iki bir öne geçiyor. İşte golün oluşumu.
Kasım Taman sonradan oyuna girdiği mücadelede oyunun kaderini değiştiriyor. Penaltı beklentisi. Hakemin çalan düdüğü aldatmaya yönelik hareket, sarı kart. Kuasi sarı kart gördü. Tartışmaların olduğu, pozisyonların yaşandığı, itirazların çok olduğu bir mücadele. Karşıyaka bütün hatlarıyla beraberlik için yükleniyor. Kaleci gidin diyor onlara Cenk Yılmaz. İtirazlar kırmızı kartı getiriyor. İşte burada bakın on kişi kalıyor Lefke sahada. Başka gol olmuyor ve Karşıyaka Lefke'ye iki bir mağlup oluyor. Lefke maçı on kişi tamamlıyor. Aykut'un itirazları maçın hakemine.